Ben adamı vuracaktım.
Ejderliği şeydi mi abi?
Hareket çekiyorlar bana. Ya adamını vuruyorum.
Ah tamam.
Kaçışınız yok ve intikam bugün alınacak kardeşim. Gel gel gel. Kafalarınızı alırım oğlum. Kime hareket çekiyorsunuz? Yine beni vurdular ya. Bu adamların kaçışı yok. Çok sinir oldum.
Yunus Emre. <laughs>
Yok, Yunus Emre değil. Bu hesap.
Adam iyi taradı. Antepli vur şu üstteki.
Ne oluyor?
Wow.
Adamını da kaldıracak. Ben adamı vuracaktım Antepli.
Ejderliği şeydi mi abi?
Hareket çekiyor. Hareket çekiyorlar bana. Ya adamını vuruyorum.
Ah tamam.
Tamam.
Adamın adamını vuruyor. Geliyorlar hemen hareket çekiyorlar. Bu ne biçim öfke.
Bu ne saçma, ne dingil hayat, bu ne kopuk hayat.
Kaldır beni, kaldır beni.
Bir ifade var.
Bana vurma be kardeşim. Allah için vur.
Oy.
Acımam. Herkese bu oyunu herkese vuracağım. Bana hareket çekmek ne? Arkamdan vuruyorlar.
Hele.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Helal. Aa.
Ya ne bu artist? Elimde bomba var, bomba.
Bu şu demektir ki herkes bu saatten sonra ölüdür.
Ufak tefek aksilikler. Ne oluyor lan? Ben seni daha öldürmedim mi yeni? He? Hemen gelmiş. Arkadaşları burada. Bunu da yeni öldürdüm. Ne ölüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Çok sinirlenmiş. Yazık ya. Yine öldüremediler ya. Niye herkes bana oyun? 10 kişi var oyunda. Niye herkes benim üstüme? Bu bana hareket çekenler, hareket çeken. Baba hareketlere bak. Abi yine beni vurdular ya. Bu adamların kaçışı yok. Çok sinir oldum. Bak, hem kalp atıyorlar hem ifade çekiyorlar. Değişik duygular içerisine girdim. Kel kafalıyı hep vurmak istedim. O ölmüyor. Arada çıkışta görüşeceğiz. Çıkış. Al beni gruba sen. Hay noob. Kam misi kam. Gülme öyle böyle gülüş mülüş olmaz kardeş. Kam misi ya. Dur. Hayır star.
Do you hear me, bro?
Ye.
Okay, make room.
Make room. Tamam kardeş. Adam oda kurdu. Bana.
Nothing. I am PC player.
Okey kam kardeş.
Yes, come Kardashians.
Yes, eleman bir şeyler anlıyor gibi anlamıyor gibi çözemedi. Hareketin bedelini ödeyecekler. Adamlarda iki tane PC var, ortalık karışık. Bu şekil gider. Tek kalmış. 3 kişi geldiler, hareket falan çekti. Tek mücadele ettim. Vuruldu yok. İntikam vakti. 4 ve 2. Yanımda bir eleman olacak. Adamlarda iki tane bilgisayar oyuncusu var. Sehara açık yaptık. Gelsin bilgisayar, telefon fark etmez. 4 ve 2. Eleman geldi bilgisayar oyuncusu. Arkadaşlarını çek. OP, MOP. Yavru özentileri bunlar. Bak şekillere bak. Bu adamı indirmiştim ben iki kere falan. Hareket falan çekiyorlar. Da bakalım kim kurtaracak onu. İki tane PC. Bunlar iyi oyun. 4 vs 3 mü atsak? Biraz tırstım. Korkanın çocuğu olma. Baba bana küfür ediyor. Elemanlar biraz tehlikeli çıkacağına bakacak. Rip bana buz ver. Türkçe öğretmişler bunlar küfür ediyorlar bize. Kam alınacak Rip.
Emülatörde o yüzden.
Baba gel burada, gel burada, gel gel gel. Ha, gel kafana canına üstüme geliyorlar. Hep bana gelin vs 3 atarım herhalde. Neredeler Rip?
Canı bir. Oo tarıyor tarıyor.
Bunlar böyle Tarzan gibiler ya.
İkisi de ifade.
İfade mi çekiyorlar? Ekle ekle.
Gülüyorum.
Eşhedü en evet. Vuruldum. Avans. İlk elin günahı olmaz. Açılacak. Sıkıntı yok. Direkt geliyorlar. Baba baba. Nasıl bekliyorlar diyorlar. Nerede Rip bunlar? Sağ yakın. Ha, gel senin aklını alacağım. Gel. Arkadaşını kaldırıyor.
Gidiyorum abi.
Ayağım kaydı. Bir tanesi şey. Vursana.
Bu şey iki tane var benim yanımda.
Buradan indirdim birini.
Ha helal.
Nereye gidiyorsun?
Aşağı indi bir tanesi.
Helal.
Yattı.
Bizim eleman sinirlen. Var içi falan. Musmalar musmalar yakışmaz kardeşim. Gel direkt çatışalım sen.
Allah.
Helal. Hareket de gel gel gel. Para ifade çekmen gerek.
Rahat ol.
Nasıl koşuyorlar. Ortalıkta dolaşın böyle. Sola geçen 90 var ya.
Ben açılıyorum oraya. Bir tanesi açıkta.
Ama nerede bunlar?
Tahta evde vardı bir tane base tarafı.
Bir tane keko burada. Bir tane keko burada.
Soldaki ne oldu bir?
Gel bakalım. Ha, gel şimdi senle. İnternetleri iyi. Yavruların interneti.
Biri indi.
Helal.
Nerede? Baba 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 kele bak. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Vur onu.
Gördüm.
Diğeri nerede?
Diğeri arkadaydı ya.
Hemen arkadaşını falan. Arkadaşlarına sarılıyor işte. Geldi diğeri.
Bunlar gelir diye.
Abi kafayı yedirip burada. Burada cana. Şekle bak ya. Ben bunu az önce öldürdüm. Baba baba. Ne oldu? Artistik yapıyordun. Dur dur kalkayım sana bak.
Oo bak bak.
Asıl geliyorlar adamlar ya. 3 birden alıyor direkt. Aşağı gelsin. Burada kapış. Çek. Nereden? Ortadan geliyorlar.
Orta aynı.
Sen ortadakini bas bas.
Bir önüm yattı.
Helal. Ayakları eli titriyor bak bak bak. Buzlara bak. Gel buraya gel.
Canı çok az.
Düştü.
Helal.
Geldi solundan gel.
Önümde yattı.
Bu kan başlangıcı oldu. Nereden geliyorlar?
İkisi sağda abi. Ben bunları bize çekeceğim. Çok beraber oynuyorlar.
Ne yılan mı oldun kardeşim? Nereden çıktı? Adamı görmedim. Baba baba. Sen kel var. Sen var ya. Varım kaptanı işler aklından çıkıyor ya. Gel gel. Baba, baba.
Aynen.
Hemen öne geçtiler ya, nasıl üstümüze geliyor. Gelin gelin. Kel. Ne oldu? Arkadaşların nerede? Tek kal. Sağımız var. Canaz onun. İndirdiğim.
Helal, ben gittim. Ha tamam.
Ha, ne oldu ki? Ha, ne oldu? Ben de senin üstünde takla atayım.
Aldım onu da.
Al al yere yatarsın. Hadi. Ama öyle bu şey. Bak bence biraz hızlı oynayalım.
Sağda iki geçiyor. Ya bıraksalar.
Atlayarak kafa falan atıyor.
Arka. Uy.
Baba baba gel gel aşağı in.
Gel. O kel önümde. Arkalarsın onu sen. Yatırdım. Geliyor diğeri de.
He, kaçışımız yok, kaçış yok.
Helal.
Arkadaşlar olacak gibi değil. O adamlar çok ciddi oynuyor. Tarıyor, atlıyor, zıplıyor, Tarzan gibiler. Her yerden çıkıyorlar. Bir tane daha oda kuracağız. Orayı çektik. 3 vs 2 atmıştık. Adamlar iki tane bilgisayar oyuncusu var. Tarıyorlar, pusuyorlar. Öyle olmaz dedi. Denk bir maç olsun. Hile mile açacağım falan diyor. İşlemez kardeşim. 3 vs 3 olsun dedi. İcabına bakacağız, sıkıntı yok. Hemen bana bu zoru. Adil olacağını düşündük. Karşıda iki tane bilgisayar var. Aa, baba nasıl atlayıyorlar bak. Durum 3 vs 3 kardeşim. 3 vs 2 değil. Yine ilk eli verdik. Sıkıntı yok falan dedi Zoro. Kardeşim sen bizim adamı mı aldın? He?
Gel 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 kaldıracak.
Blood.
Bak abi.
Nerede ikisi de? İkisi de burada mı?
Right'la. Aynen orada. Hı hı.
Maybuz'da hareketlere bak. Aşağı kardeşim oraya. Yakışıyor mu sana oraya? İn in gel.
Triple kill.
Kardeşim kafanızı kop. Aşınız var mı? Kanser oldum ya. Nereye kaçacaksın Joker kardeşim?
Double kill.
Ya kaçışımız yok. Adamlar gerçekten çok tehlikeli oynuyorlar. Sıkıntılı rakipler.
Düştü.
Size geliyor arkanızdan, dikkat edin.
Double kill.
Arkamıza biri geliyor.
O baygın.
First blood.
Canaz onu.
Öldü bu Zoro.
Ya bu beni biliyorsun.
Arkalıyorum. Kıralım buzunu Zoro. Helal.
Double kill.
Çok zorlu bir maç oldu. O adamlar taktiksel falan oynuyor. Acayip oynuyorlardı. Sıkıntı yok. Klanları falan da bir değişleri de bir değiş. Ama çözem güzel oyundu oynadık aldık. Videoyu da burada sonlandırdık. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.